Oyun Adası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Optifine kuracağız Minecraft'ımıza. İlk önce Optifine sitesine geliyoruz. Size bu siteyi vereceğim. Şimdi hangi sürümü indirmek istiyorsanız bunu indireceksiniz. Ben bir bir dokuz dördü indireceğim. Altında gördüğünüz gibi bu butona tıklayıp indirebilirsiniz. İnsin bu. Evet, bu şekilde bir tıkladığınız zaman bu şekilde bir site geliyor. Evet, reklamı geç diyorsunuz. beş saniye bekliyorsunuz. Sonra yine Optifine sitesine sizi yöneltiyor. Bu reklamların arasında oluyor genellikle. Burada buna e, linke tıkladığınız zaman tıklayalım bir daha. Evet, Optifine indi. E, bunun için Minecraft videomda da dediğim gibi e, Java gerekiyor. E, indiği zaman sakla diyeceğiz bunu. Bunu ben masa üstüne atacağım arkadaşlar. Siz burada da ya da siz de masa üstüne atın arkadaşlar. Burada atmayın, belki yanlışlık olabilir. Evet, masa üstüne attığım zaman artık e, tarayıcımızda işimiz kalmıyor. Çıkış diyelim. Evet, çıktık. E, şimdi gördüğünüz gibi indirdiğim zaman bunun içine giriyoruz. Ee, burada bu, bu, bu butona tıklayıp, yani kur butonu bu. Kur, bu, kur butonuna tıklayıp okluyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı, like'larınızı bekliyorum. Güle güle.